Bence ne yap?
Onu döneyim mi? Döneyim mi?
Sağ tarafa giderken
Onu döneyim mi o tarafa doğru? Göstereyim mi? Başkanım.
Başkanım beş saniye gösterip size dönüyoruz.
Evet sevgili İzmitliler, herkese iyi geceler. Şu anda saat bire çeyrek var. Biz hala İzmit sokaklarında halkımız hizmetin en iyisini alabilsin, en güzelini alabilsin diye olabildiğince yapılan tüm çalışmaları denetlemeye, an be an takip etmeye çalışıyoruz. Ee, ve yine Fethiye Caddesi'ndeyiz. Fethiye Caddesi bizim prestij projelerimizden bir tanesi ve aylarca üzerine çok kafa yorduğumuz, çok emek verdiğimiz, çok titizlendiğimiz ve halkımız en güzel hizmete layıktır düşüncesiyle e, bütün ekiplerimizle birlikte saniye saniye başında olduğumuz bir çalışma. Artık sonlara doğru geliyoruz yavaş yavaş. Üst kaplaması, üst kaplaması özellikle gündüz saatlerinde çok zor oluyor. Hem esnafımızın alışveriş potansiyelini buradaki çalışmalar etkiliyor, hem de vatandaşımızın bu alanda e, yürümesini zorlaştırıyor. O yüzden de biz çalışmalarımızı daha çok geceye yönlendirdik ve ağırlıklı olarak bir süredir gece ekiplerimiz çalışıyor ve sabaha kadar burada e, beş altı ekip değil mi? beş altı ekip yoğun bir şekilde e, işte bir kısmı bir ekip döşerken bir kısmı derzini döküyor, bir kısmı taşları silerken bir kısmı öbür tarafta yine döşemeye devam ediyor. Ve şu anda da yine biz de çalışmaları görelim diye Cumhuriyet Parkı'ndan tekrar buraya geldik. Ve buradaki çalışmaları denetlemeye çalışıyoruz. Aksayan, eksik bir şey var mı, doğru mu, yanlış mı? Olabildiğince bütün teknik ekibimizle, mühendislerimizle sürekli alandayız. Ben de sık sık kontrol etmeye çalışıyorum ama özellikle boşken çalışmak tabii ki daha pratik, daha hızlı oluyor. Esnafımıza da zarar vermeden bu bölgede e, alışveriş yapan insanlarımıza da e, sıkıntı yaratmadan özellikle sabaha kadar çalışmalarımız devam ediyor. Öncelikle çalışan herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Hoşgörü gösteren, sabır gösteren bütün yurttaşlarımıza da bir kez daha her fırsatta teşekkür ettiğimiz gibi bu akşam bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çok az kaldı. Biraz daha sabır. Yakın zamanda inşallah büyük bir kısmı tamamlanacak. Üst yapı bittikten sonra da artık küçük detaylara, ışıklandırmalara ve estetik dokunuşlara girmiş olacağız. Evet, çalışmalarımızı İsa'cığım devam edebilir, şey, kesmeye devam edebilir. İsa sen gidebilirsin. Şey yap, göster.
Harun Usta kesebilirsin.
Tamam. Devam edebilirsin.
Kesim yapabilirsin.
Şurada şurayı açsana.
İsa, İsa gel. Evet, burada da yine ayrı bir ekibimiz çalışmaya devam ediyor. Bölge bölge. Bu iş çok zor bir iş. Öncelikle bütün vatandaşlarımız bunu bilsin. Gerçekten çok ince işçilik isteyen, titiz işçilik isteyen, taşların kesmesinden dizmesine kadar, dizdikten sonra derzini atıp derzi çok bekletmeden silmesine kadar ciddi bir işçilik istiyor. Az önce bulunduğumuz yerde yaklaşık yarım saattir çalışmayı izledik. Yarım saatte gelinebilen nokta o kadar kısa bir mesafe ki aslında işin ne kadar zor olduğu ve ne kadar titiz çalıştıklarını da gösteriyor. O yüzden biraz sabır istiyoruz. İyi olsun, güzel olsun, en iyisi, en kullanışlısı, en uzun ömürlüsü olsun diye gerçekten çok uğraşıyoruz. Arkadaşlarımızın emeğine sağlık. Ciddi ustalık ve işçilik isteyen bir şey. Ee, ben de birebir şahit olmuş oldum. Yani işçiliğin burada gerçekten zor olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Burada bir ekip çalışıyor. Bir de ileride mi çalışıyor? Tamam, ileride devam edelim. Akşam kaç?
Aha, ileri git sen.
Ne olur ne olmaz derler ki müteahhit cevap vermesi lazım. Yani böyle işler olacağı bir şey yok.
Benim ondan yana sıkıntım yok.
Dün gazete manşet, bir tane manşet aldım. Manşet çünkü e, on iki çıktı, elinde çıktı diye görmüş oldum.
Evet.
Çok güzel yazmış. Evet.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hepinize kolay gelsin. Devam edin lütfen. Burada şeyler mi var?
Sırtını.
Bunları ton ton ayarlamak da biraz. Yani Murat'cığım, hem balık sırtı demişiz, bir de üstüne ayrı ton ton demişiz. Ya zoru da zorlaştırmışız.
Ama o da bakmıştı. Yerli versiyonunu
Evet doğru. Zoru da zorlaştırmışız yani. Bir de üstüne derz demişiz. Derzi fileni demişiz.
Evet.
Işık atsana.
Murat abi bir tanesini kaldırdık mı? Ben kaldırdım.
Yeşil
O kadar zor, ağır.
Hafif diye kaldırdı.
Yani ben
Doğru doğru. Ama yalnız ustalar da biliyorsun ciddi açtı ya. Başka projelerde araba usta olacak. Kolay bir iş değil.
Ama belediye
Şey bize de biraz. Neydi o? Çünkü iyiymiş. Evet. Şimdi karar verdim.
Hadi hadi. Be, iş almışsın.
Esnaf su vermiyor.
Bırak iş almışsın yine hayırlı işler. Belediyelerden başkanıma şükret. Başkanıma şükret. Konuşma.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Konuşma. Ha, söyleme, kekeleme.
A K P, A K P'nin benim yanlış iş veriyorlar.
Kekeleme. Ha. Evet.
Allah razı olsun.
Yatırım yapıyorsun şu an. Şu an yatırım yapıyorsun.
Erkekler de.
Ya.
Allah. Biz kazanırız.
Devamlı kal, başkanım devamlı kaldırdığı için yoruluyor. Yani on kilo on beş kilo.
Onlardan. Onlardan bir de öyle öyle bir de onu ayarlıyoruz.
Öyle
Emre Usta. Basamağa geçebilir
Geçeriz.
Nereye kadar geçeriz?
Geçeriz.
Bak şuradan oluk ama oluk da yok abi, geçemez. Yalan söylemiyorum.
Ben oraya kadar giderim.
Oluğa kadar geçer. Yarından sonra oluk kaç kere geçer. O yüzden oraya yani basamağın yarısını.
İşte bahsettiğim yer orası başkanım. Şey, şuradan tam sola dönüyor.
Köyün bir kişi beni alır mısın? Canlı yayında izlemiş. Geçerken.
Şu kapak var ya.
Evet.
Sola mesela çapraz gelip oraya bağlıyoruz. Dikkat edin, yol şey olup öbür taraftan dönüyor.
Ha.
Bakın bu sefer oraya daha yakın.
Bir anlat başkanım.
Pazar olur. Esnaf olmasa bile canlı yayından gene müdahale ediyorlar.
İşte burada olmasa bile ki canlı yayından da görüp müdahale ediyorlar.
Oluklar
Haberin olsun.
şu alandan
Kesebiliriz istersen.
Tamam, bitir.
İstersen kesebiliriz.
Kaç
Bitir bitir.